Fikriye dur. Bunu bana yapma. Bunu yapma Fikriye.
Benim kafam çok karışık Turgut. Bir şeyler gelip gidiyor aklıma. Aklımı oynatacağım. Ben yapamayacağım. Ne olur kusura bakma.
Gülüm. Ceylanım.
Ne yapıyorsun?
Ben seni seviyorum Fikriye. Öyle çok seviyorum ki. Biliyorum. Yüzünü güldüremedim. Mutlu edemedim seni. Çok hayvanlık ettim. Ama geçti artık ya. Bitti. Ne olur bana bir şans daha ver Fikriye. Ne istersen yaparım. Bak seni mutlu edemezsem ne istersen yap. Senin aklın başından giderken benim aklım başıma geldi. Belki bu sefer başarırız. Ne istersen yaparım. Yeter ki eşim olmayı kabul et.
Tamam. Deneyelim.
Tamam.
Tebrikler.